E, beni duyabiliyor musunuz? Tamam, teşekkür ederim. Kusura bakmayın ya, bu ara internette çok fazla sıkıntı yaşıyorum. Yani Zoom'a, Zoom'a bağlanırken daha da artıyor bu. Tamam, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ee, en son şunu söylüyordum. Farklı türde veri yapıları oluşturuyoruz. Ee, burada dediğim gibi derdim verimlilik değil. Tamam, daha iyisini yap- yapılabilir. Daha iyisi yapılabilir bunun. Ee, ama benim derdim şu: elimde vektör gibi bir veri yapısı varsa, elimde yazdığım bir vektör veri yapısı varsa bu vektör veri yapısını kullanarak hızlı bir şekilde e, kendime yeni veri türleri, veri yapıları e, elde edebilirim. Bakalım şimdi e, bundan önce kuyruk yapısına bakalım. Kuyruk da arkadaşlar aynı vektör gibi template türde, tamam mı? Template türde. Bakın bundan public olarak türetiyorum, tamam mı? Türetiyorum. Bunu şeyde görmüştük. E, kalıtım dersinde görmüştük, değil mi? E, MyVector benim ata sınıfım. E, buradan bunu, bu da yalnız yine burada template türde olduğunu söylememiz lazım. Tamam mı? T ile aynı türde. Bakalım constructor'larımız var. MyQ'nun kendi default constructor'ı var. Yine işte bir tane iki parametreli constructor'ı var. Initializer list'ten convert edebilen bir tane constructor var. E, MyVector'dan convert edebilen bir tane constructor var. Copy constructor, move constructor var. Sonra pop ve push metotları var. Arkadaşlar, pop metodu şunu yapıyor. E, kuyruğun başındaki elemanı döndürüyor ve onu kuyruktan çıkartıyor, tamam mı? Push metodu da kuyruğun sonuna yeni bir tane eleman ekliyor. E, tabii bu kuyruk olduğu için, kuyruk veri yapısı olduğu için e, aradaki elemanlara erişmeniz mümkün değil, tamam mı? Aradaki elemanlara erişemezsiniz. Sadece kuyruğun başındaki elemana erişebilirsiniz. E, ve kuyruğun sonuna da ekleme yapabilirsiniz. O yüzden e, şu operatörleri ve şu fonksiyonları da sildim, yok ettim, tamam mı? Artık bu veri yapısını kullanan kişiler e, temel sınıftan gelen e, bu operatörleri kullanamayacaklar, tamam mı? Bun, bun, bunlara erişim vermedim. Şimdi inelim aşağıya doğru. Bakın, constructor'ların falan oldukça basit. MyQ'nun constructor'ı ne yapıyor? Zaten kendi herhangi bir verisi yok. Dikkat ettiyseniz kendi verisi yok. Tüm veri aslında temel sınıfta. Gördüğünüz gibi hiç veri yok. Sadece MyVector T'nin default constructor'ını çağırıyor, tamam mı? Aşağıya iniyorum. MyQ'nun şöyle yapalım. E, iki parametreli constructor'ı yine vektörün iki parametreli constructor'ını çağırıyor. Gördünüz mü şurada? Sadece bu Bunu yapıyorum. İniyorum aşağıya. Ee, initializer list için gidiyorum. Yine vektörün initializer list kullanan constructor'ını çağırıyorum. E, yaptığım şeyler, constructor yazma işim bu kadar. Yani hepsinde gitmişim, tüm işi vektörün constructor'larına yıkmışım, tamam mı? Yeni bir kodum yok. Ne zaman yeni kod yazıyorum bakalım. İnelim aşağıya. Ta şurada, tamam mı? Kendi pop fonksiyonu için yazıyorum. Pop fonksiyonunu hızlıca bir anlatayım size ne yapıyor. Ee, önce döndürebilmek için e, kuyru, kuyruğun başındaki elemanı bir temp bir yere aldım, tamam mı? Yalnız bakın T türünde, tamam mı bu? Yani benim kuyruğum char tutuyorsa char olacak bu. Integer tutuyorsa int olacak, tamam mı? Evet, bu bir inheritance, tamam mı? Bu inheritance ve ayrıca bakın arkadaşlar, buradaki inheritance aslında kitapta diğer inheritance örneklerini görmüştük ya sunu slaytlarda. Kitap, kitaba baktığınız zaman da görebilirsiniz. Buradaki inheritance'ın farkı, tamam, bakın burada daha aslında karmaşık bir iş çözüyoruz. Template bir temel sınıftan, tamam mı? Template bir temel sınıftan türetiyoruz. Tamam mı? Inheritance var ama template class'tan inheritance. Tamam mı? Daha öncesinde bizim konuştuğumuz şeyler normal bir tane sınıftan e, kalıtım almaktı. Tamam. Göndereceğimiz elemanı buraya kopyaladık. Bakın şu hep ata sınıfın elemanlarına erişirken ata sınıfa eriştiğimi gösteriyorum. Tamam mı? Şurada. Bakın şunlar hep myVector T yazan yerler ata sınıfa erişiyor. Tamam mı? Boyutumu azalttım. Yeniden bir yer aldım. Mevcut yerimi birinci elemandan başlayarak buraya kopyaladım. Sonra mevcut verimi sildim. Buradaki geçici olarak aldığım yeri de buraya atadım. Ve işi bitirdim, tamam mı? Push'a bakalım. Push'ta ne yapıyorum? Push'ta da boyutu bir arttırıyorum. Yeniden yer alıyorum. Sıfırdan bu elemana kadar olan kısmı kopyalıyorum. Ondan sonra son aldığım yere yeni elemana ekliyorum. Eski verimi de silip atıyorum, tamam mı? Böylece bir tane kuyruk yapısını yaptım. Bu MyStack ile MyQueue arkadaşlar birbirlerine oldukça benziyorlar, tamam mı? Sadece zaten biliyorsunuz şey e, döndürecekleri elemanlar farklı oluyordu. Bakın öncekinde sıfırıncı elemanı döndürüyorduk. Şimdi size eksi birinci elemanı döndürüyoruz, tamam mı? Birinci elemandan size eksi birinci elemana kadar kopyalıyorduk. Bu sefer sıfırıncı elemandan oraya kadar kopyalıyoruz, tamam mı? Diğer tarafta da yine push ederken sonuna eklemeye devam ediyoruz, tamam mı? Burası burada çok büyük değişiklik yok herhalde ama şu pop tarafında değişiklik var. Şimdi şunu bir çalıştıralım. Şöyle yine koda bakın istiyorsanız arkadaşlar, tamam mı? Bir daha hatırlamanız için. Bakın stack, stack oluşturmuş. Integer stack'im var, tamam mı? Bunları eklemişim. Sonra stack'i ekrana bastırmışım. Stack'ten pop'la yani eleman alıyorum. Son eklenen elemanları alıyorum. Tamam mı? Sondan çekeceğim. Ee, ondan sonra stack'in sonuna yine elemanlar ekleyeceğim. Sonra yeniden bir daha bu stack'i bir daha boşaltacağım. Tamam mı? Boşalana kadar alıyorum.
Veri çıkışı farklı sadece. Evet doğru yani verinin girişi zaten hep sona ekleniyor arkadaşlar. Tamam mı? İkisinde de ama birinde sonda eklenen eleman geri dönüyor. Ötekinde başta eklenen eleman geri dönüyor. Tamam mı? Şimdi çalıştıralım. Ekran çıktısına bir daha bakalım. Zaten bir beş altı dakikalık bir zamanımız kaldı herhalde. Tamam. Şimdi şöyle yukarı çıktık. Tamam. Q'ya bakalım. Q'nun birincisi arkadaşlar boş bir tane kuyruk oluşturmuştum. İkincisinde bunu oluşturdum. Üçüncüsünde bunu iki kere birbirine eklemiştim. Tamam mı? Dördüncüsünde de yine dördüncüsünde de bunu buna kopyalamıştım. Tamam mı? Böylece bakın gördüğünüz gibi kuyruklar böyle oluştu. Şimdi kuyruktan bir tane eleman almak istediğim zaman bana hangisini döndürecek? Mesela üçüncü kuyruğa bakalım, tamam mı? Üçüncü kuyrukta hangi elemanı döndürecek bana? Kuyruktan Q üçten pop desem biri döndürecek değil mi? Çünkü kuyruğa ilk önce bu girdi. Bakın pop diyorum. Biri döndürdüm diyor. Geri kalan kuyruk bu. Sonra ikiyi döndürüyor. Geri kalan kuyruk bu, tamam mı? Yavaş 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 hepsini boşaltacak bunun. Gidiyoruz kuyruk boşalana kadar. Bakın sondaki elemana hiç dokunmuyor. Hep buradaki elemanlar biraz alıyor, tamam mı? Baştaki kuyruğun başından almaya devam ediyoruz. Aldık, aldık, aldık. Kuyruk boşaldı ve bittik. Şimdi kuyruğa yeni eleman ekliyorum. Bakın kuyruğa yeni eleman ekledikçe hep sona ekliyor. Önce sıfır ekledi, beşi ekliyor, beşi buraya ekledi. onu ekliyor, onu buraya ekledi. Tamam mı? Kuyruğun başına ekleyip kaynak yaptırmıyor, tamam mı? Bakın sona doğru ekledi. Sonra tekrar çek dediğimiz zaman buradan aldı bunları. Şimdi stack'e bakalım. Tamam. Stack'te S üçten ilk çekmek istediğimde hangisini verecek bana? S üçten ilk pop dediğim zaman hangisi gelecek bana? yedi yüz altmış sekiz gelecek değil mi? Bu sefer de tam tersi. Bakıyoruz. Bakın bu sefer önce yedi yüz altmış sekizi aldı. Sonra buradaki otuz sekizi alacak. otuz sekizi aldı. Buradaki otuz dördü alacak. otuz dördü aldı. Tamam, böyle kuyruğa şey yığına en son ekleneni çeke çeke yığınımızı bitirdik. Sonra yığına yeni eleman ekliyoruz. Bakın yığına ekleme kısmı hiç değişmemiş değil mi? sıfır ekledi, beşi buraya ekledi, onu buraya ekledi, on beşi buraya ekledi. Aynı şekilde ekliyor. Ama çekmeye geldiği zaman, iş veriyi çekmeye gelince bu sefer gidip de sıfırı çekmiyor. Kuyrukta önce sıfırı almıştı. Bu sefer önce kırk beşi aldı. En son sıfırı aldı, tamam mı? Şimdi bu kodu arkadaşlar, bu kodu şeyde paylaştım. Tamam mı? Şimdi yeni güncel halini de bir daha paylaşayım. Ee, Team Explorer'a geleyim.
<clears throat> Tamam. Buna bakın, tamam mı? Bu template data structures içerisinde neler var? Bakın, bir- birkaç tane önemli konu var. Birincisi, bir template sınıftan e, nasıl kalıtım alabileceğinizi burada görüyorsunuz, tamam mı? Template sınıftan kalıtım almak, tamam mı? İkincisi, bir template'i nasıl özelleştirebilirsiniz? Bunu görüyorsunuz. Üçüncüsü, e, bir initializer list list için conversion constructor nasıl yazılabilir? Böylece initializer list desteği nasıl verilebilir? Onu gördünüz, değil mi? E, yukarıda ayrıca bir tane, bakın, şu title diye bir tane fonksiyonum var. Bu title fonksiyonu da yine çok fazla üzerinde durmayacağım ama cout'un şeylerini kullanarak, width, fill fonksiyonlarını falan kullanarak e, istediğiniz gibi şu başlıkları çıkartabilecek. Şunu bir daha çalıştırayım. Bakın, şurada şöyle başlıklar çıkıyor. Gördünüz mü? Bu başlıkları çıkartabileceğiniz, mesela şöyle yapalım. Hemen sadece şurayı değiştireyim ki gidip diğer yerlerle oynamayayım. Tamam, bakın yıldız oldu. Biraz daha kısaldı. Tamam mı? Eğer isterseniz böyle e, şey fonksiyonlar, bir başlık fonksiyonu da yazabilirsiniz. Tamam, burada ufak hesaplamayla e, bir gösterim şekli oluşturduk. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar, dersi bitireceğim. Bir on dakika ara, tamam mı? on dakika ara. E, sonraki derste önce fonksiyon pointerlarını anlatacağım. Fonksiyon pointerlarından sonra yeni gelen lambda ifadelerden bahsedeceğim ve son olarak da e, fonksiyon objeleri anlatıp bugünkü dersi bitireceğim. Eğer dersi yetiştirebilirsem e, Perşembe günkü dersi de yapmamıza gerek kalmayacak. Onu iptal edebiliriz, tamam mı? Şimdi on dakika sonra görüşelim o zaman. Oturumu kapatıyorum şimdi.